Merhaba Tamir Etmeyi sevenler, Tamir Et kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir telefonu tamir edeceğiz. Bir tane elimde iPhone 8 Plus var. Bu telefonu ben bir yerden 250 liraya satın aldım arkadaşlar. Her şey çalışıyor bu telefonun. Sadece arka camı ve ekranı kırık. Kasası kozmik olarak çok güzel. Kasayı değiştirmeyi o yüzden düşünmüyorum. Ekran ve arka cam restorasyonunu yapacağız. Arka camını bu telefonun 400 liraya gibi bir fiyata değiştiriyorlar lazer yöntemiyle. Fakat benim 400 lira verme gibi bir niyetim yok. 250 liraya zaten telefonu satın aldım. Bu telefonun sıfırı zannedersem 5-6 bin lira civarında şu an. Arka camı kendi yöntemlerimle sökeceğim. Ekranı da sipariş ettim bir tane. Orijinal ekran. Revize orijinal ekran bu. Her zaman olduğu gibi tüm iPhone modellerinde altta iki vida var. İlk önce o iki vidayı sökerek başlıyorum işleme. Bataryayı çıkartarak başlıyorum. Bazı arkadaşlar bataryayı çıkarmadığımı söylüyorlar. Bataryayı her zaman çıkartıyorum. Bazı telefonlarda çıkartmıyor olabilirim. Çünkü çok yoğun çalışıyorum ben. Ama emin olun onda da ekranın zaten görüntüsünü, ekranın kablosunu sökmüş oluyorum. Ekranda herhangi bir elektrik gitmediği için zaten içinde çok düşük voltaj elektrik var arkadaşlar bunların. Amperleri çok düşük. Herhangi bir yakma patlama işlemi yapmaz. Ne zaman siz çivi batırırsanız yassı bataryalara, bunun gibi ciklet bataryalara, o zaman bir yangın söz konusu olabiliyor bazı durumlarda. Siz çivi, metal, vida falan batırmazsanız eğer bataryaya, bataryada şişse tabii, herhangi bir problem yaşamazsınız. Ben şimdiye kadar hiç problem yaşamadım. Ama özellikle iPhone'larda bataryasını ilk önce söküyorum. Ekranımız ve bataryamızı söktük. Şimdi en zor kısımda arka camı sökmekte arkadaşlar. Burası inanın ki çok zor. Ama uğraşınca oluyor. Siz de uğraşırsanız sökebilirsiniz. Önemli olan sıcak havayı doğru vermek ve ekipmanları sökmek tümüyle. Güzel bir alışveriş oldu. Telefon çok iyi. Çalışıyor her yeri çünkü. Sadece dediğim gibi ekran ve arka camı kırık. Kullanıcısı uğraşmak istememiş bununla. Yeni bir telefon almış kendisine. Ondan dolayı sattı. Ama videonun sonunda söyleyeceğim bunu nereden satın aldığımı. Siz de araştırırsanız benim gibi bit pazarı olsun, internet siteleri olsun, emin olun böyle telefonlar bulabilirsiniz.
Any ideas?
Arkadaşlar sıcak havayı doğru ayarlarsanız lazere gerek yok. Görüyorsunuz işte. İnsanlar abartıyor. Yok lazerle sökmek gerek, şöyle yapmak gerek falan filan. Yok kasa değiştirmek gerek. Ben orijinal kasasını bozmak istemedim çünkü çok diri orijinal kasası. Arka camının sökümü için de lazere o kadar para vermek istemedim. Kendim de sökebiliyorum, görüyorsunuz işte. Lazer de bunu parçalarak çıkartıyor. Ben de elimle parçalarak çıkartıyorum. Önemli olan doğru ısıyı vermek. Yine test edelim. Bunlar ikinci el telefon ve bunlar hurdadan alınmış ya da bit pazarından ya da Letgo sahibinden gibi yerlerden alınmış geçmişi bilinmeyen telefonlar. Elbette ben bunları satın alırken kimlik vesaire alıyorum. iCloud'larını alıyorum. Fakat neticede bunları test etmek gerekiyor. iPhone X ya da iPhone 8 Plus neyse 2000-3000 lira para verdiniz bu telefona ya da 1500-2000 lira. Yazık değil mi paranıza? Ya bir arıza çıkarsa bu telefona? Bu telefonlar iyice test edilip uygun bir e-ticaret sitesinde, komisyonları düşük bir e-ticaret sitesinde satışı elbet bir gün çıkacak. Ben yeni bir kanalım. İnsanlar burada telefonlar nasıl tamir ediliyor öğrensinler diye açtım. Benim amacım sizlere telefonların nasıl tamir edildiğini göstermek, nasıl satın alınabildiğini göstermek. Umarım faydam dokunuyordur.
Bakın arkadaşlar, lazer ihtiyaç duymadan sıcak havayla arka camı söktük. Abarttıkları gibi değilmiş işte. Görüyorsunuz, sökülebiliyor. Arkadaşlar en önemli konu dikkat ve sabır. Sabır ve dikkat varsa her şeyi yaparsınız. Bunda da öyle. Ben 400-500 lira verip lazere de söktürebilirdim bunu. Ama ne gerek var? Önemli olan kendimizin yapması. Hem ben zevk alıyorum zaten bu tamirleri yaparken. Ve gördüğünüz gibi imkansız olmaz denilen şey de oldu. Lazere gerek yokmuş işte. Arka cam tamamen söküldü. Arka kamerayı yerleştiriyorum yerine.
Any ideas?
Ekranımızı da takıyorum. Bir test edelim. Bakalım çalışıyor mu ekran? Bu ekran revize ekran. Revize ekran şu demek arkadaşlar. Diyelim telefonunuzun ekranı kırıldı. Bir telefon tamircisine götürdünüz. Ekranınızı yaptırdınız. Ekranınız değil de dokunmatiğiniz kırıldı. O size yan sanayide ya da bir orijinal ekran taktı. O ekran orada kaldı. Dolayısıyla cam kırık olduğu için sadece bunu ilgili makinelerle ön camını çıkartıyorlar. Yeni ön cam takıyorlar. Buna revize ekran deniyor.
Ekran parlaklığı gayet güzel orijinal olduğu için. Dokunmatik de çok güzel basıyor. Bu telefonu 250 liraya satın aldım. Ekran bana ait. Arka cam satın aldım. Arka cam da 80 lira falan. Her zamanki gibi diğer iPhone'larda olduğu gibi eski ekrandaki ekipmanları, işte iç kulaklık gibi şeyleri tekrar yeni ekrana aktarıyoruz. Ekran plakası vesaire gibi.
Any ideas?
Arkadaşlar her ince detayı anlatmıyorum. Bunları sorun, bilmediğiniz bir yer varsa dakikasını yazın, yorum kısmına sorun. Çok gevezelik yapmak istemediğimden dolayı anlatmıyorum. Dikkatlice izlemeniz yeterli videoyu. Adım adım izlerseniz her şeyi siz de yapabilirsiniz.
Any ideas?
Any ideas?
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Koronavirüs videom var. Telefonları dezenfekte etmeyi anlatıyor. Yukarıda karta bırakıyorum. Onu da umarım izlersiniz. Bir faydam olsun istiyorum size arkadaşlar.
Any ideas?
Any ideas? Any ideas?
Siz iCloud'u soracaksınız. iCloud'u satın aldığım kişiden aldım arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı yok. iCloud kırma işlemi diye bir şey yok arkadaşlar. Var yapan birkaç yer. Telefonun Apple'a aranmamış olması gerekiyor. Faturası olacak filan gibi şeyler söylüyorlar. Kimi istemiyor. 5-600 lira gibi para istiyorlar. 3-4 haftada süre istiyorlar sizden. Ama kendinizinse bir telefon iPhone, faturanızda varsa Apple'ı arayarak telefonunuzun sizin olduğunu kanıtlayan bilgileri de yanıtladıktan sonra iCloud'unuzu açıyorlar. Benim daha önce başıma gelmişti. Bu şekilde açtırdım. Boşuna paranızı kaptırmayın kimseye. Kırdığını iddia eden yerler var ama ben kıranı görmedim henüz. Ha, bu arada belki yanlış biliyorumdur. Gerçekten kıran yer varsa bana da yazsın yorumdan, ben de öğreneyim, en azından sizi bilgilendiririm.
Ama benim şu ana kadar yolladığım hiçbir yer kıramadı bunu. Kıramadıkları gibi paramı da iade aldım. Arkadaşlar orada yanlış olmasın. Güvenilir firmalarda yolladığım kişiler çünkü. Ama internette, YouTube'da aratırsanız iCloud kırma, iCloud şifresi öğrenme gibi videolar var. Ama hiçbirisi gerçek değil. Ekranımızı taktık. Şimdi arka camı oturtacağız. Arka camı yapıştırmadan önce iyicene kasanın üstündeki artık maddeleri temizleyin arkadaşlar.
Any ideas?
E8000'i sıkıyorum kasaya. Arka cam güzel otursun diye. Çift taraflı bantla yapmayın bu tür işlemleri. Bu yapıştırıcıyı kullanın. Bu yapıştırıcının özelliği şu: hem kuvvetli tutar hem de ısıtıldığı zaman kolayca sökülebilir. Tüm yüzeyi güzelce E8000'i sıktıktan sonra arka camı oturtturmaya geçebiliriz artık.
A few moments later.
Arka camı oturduktan sonra kamera bölümündeki o parçayı takacağız. Arka camı oturtmadan onu sakın takmayın. İş çıkartırsınız kendinize tekrardan. Telefonumuzun toplama işlemi bitti. Arka cam ve ekranı değiştirdik gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu. Kasası çok güzel zaten, hiç çizik yok. Tek problem arka cam ve ekrandı. Bu telefonu nereden satın aldığıma gelince, bu telefonu arkadaşlar bit pazarından almadım. Bu telefonu bir internet sitesinden aldım. Alışveriş sitesinden. Bit pazarlarında bu kadar düzgün telefon zaten çok zor. Bazen belki 100 telefondan bir tane çıkar. Hem de bu kadar ucuza. Ama internet sitelerinde bu tür bir üst grup telefonlar daha çok oluyor. Bit pazarlarındakiler biraz daha eski telefonlar oluyor genelde. Bazen iPhone 6 falan denk geliyor. Geçen S7 denk geldi mesela.
Şans. Gezmek lazım, bakmak lazım arada. Koronavirüs yüzünden bit pazarları da kapalı. Diğer illerde nasıl bilmiyorum. Kapalı mekanda yapılıyor. GoPro'nun renginden de görmüşsünüzdür. Orada gün ışığı sarı kullanıldığı için GoPro da orada sarı çekim yapıyor. Ama İstanbul'da Avcılar'da sanırım ya da başka Tuzla'da hep açık havada, Ankara'da öyle. Ama elimde bit pazarı videoları var, daha önce yayınlamadım. Geçmişte çektiğim, geçmişte satın aldığım telefonlar. Onları önümüzdeki günlerde yayınlayacağım. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Biraz uzun bir video oldu. Herhangi bir merak ettiğiniz bir konu, bir nokta olursa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Instagram kullanıcı adımız tamiret01. Onu değiştireceğim büyük ihtimalle. İlerleyen günlerde değiştirirsem haber veririm arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Aklınızda herhangi bir soru işareti kaldıysa, anlatamadığım bir nokta varsa lütfen yorum kısmından bunu yazın. En kısa videosunu çekerim, merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.